Değerli izleyiciler, programın ikinci bölümüne kaldığı yerden devam ediyoruz. İlk konuğum Ural Bey'di. Ee, yeni konuklarım Manisa Yatırım ve İzleme Koordinasyon Başkanlığı'ndan Avrupa Birliği Hibe Programı çerçevesinde Yeşil Gelecek için Şehir Eşleştirme e, Programı'nı konuşuyoruz. Konuklarım e, Manisa Yatırım ve İzleme Koordinasyon Başkanlığı'ndan Sayın Lütfü Özkan, Jeoloji Mühendisi. Ee, diğer konuğum e, gene Manisa Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'ndan Sayın Volkan Deniz, Jeoloji Mühendisi. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, teşekkürler.
Bu ben programa başlamadan önce bu Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı e, yeni e, kurulan, onun e, sorumluluk sahasını bilgilendirirseniz.
Şöyle ben kısaca anlatayım orasını. Tabii hemen şöyle kısaca anlatayım. E, malumunuz üzere eskiden e, illerde il özel idareler kurumları vardı.
Hı hı.
Bu kurumlar ildeki yatırımları yönetirdi valiler adına. E, fakat büyük şehirlerde bu işleri e, YİKOP adı altında topladılar. Yani şu anda evet yatırım izleme alanında topladılar.
Yatırım İzleme adı altında.
iki bin on dört yılında tabii Büyükşehir Yasası'yla birlikte.
iki bin on dört yılından itibaren il özel idareler artık YİKOP olarak geçiyor bütün büyük şehirlerde.
Ama yeni sorumluluklar da yüklenerek.
E ya tabii bazı sorumluluklar, mesela bizim e, şu anda kurumumuzun içinde bizim çalıştığımız bölüm doğal kaynaklar, ruhsat ve kültür varlıkları bölümü. E, bu da işte jeotermal sahalar, maden sahaları ve kültür varlıkları ile ilgili çalışmalar yapıyor.
Hı hı.
Doğal kaynaklarda çalışıyoruz yani biz ikimiz de iki arkadaşımız beraber, hatta bir arkadaşımız daha var. Üç tane jeoloji mühendisi e, bu bölümde çalışıyoruz.
Ee, Lütfü Bey az önceki programın ilk bölümünde Ural Bey'le e, Avrupa Birliği Hibe Programı çerçevesinde yaptığı, aslında programın e, projenin gerçek sahibi sizsiniz, yürütücüsü e, onlar. E, önemli bir çalışma olduğunu ben de programda daha detaylı e, öğrendim. Siz e, bu programın, yani Avrupa Birliği Hibe Programı'nın neresinde bulunuyorsunuz?
Zaten bizim kurumumuzun koordinesinde başladı bu iş.
Hı hı.
E, Ural Beyler de bizim valinin yine A B birimi projelerinden sorumlu. E, biz de iki arkadaşımız uzman olarak gittik. İşte orada YİKOP'la ilgili e, Sorulara cevap verdik. E, onların çalışmalarını takip ettik. Neler yapmışlar. E, Pinato'ya gittik tabii tabii tabii.
Pinato'ya gittiniz tabii. Eşleştiren şehir Pinato olduğu için.
İşte orada yapılan çalışmaları, onların e, uluslararası anlamda yaptığı çalışmalara baktık. E, ki bu anlamda zaten örnek bir e, şehir seçilmiş Pinato. E, ve oradaki uygulamaları da işte eşleştirerek Manisa bölgesinde de ona yakın uygulamalar yapmak için bu çalışmaya başladık.
Neler yapabiliriz?
Zaten biz YİKOP bünyesinde bu işleri yapıyoruz ama tabii Avrupa ayağını da görmek bizim açımızdan faydalı oldu.
Volkan Bey, siz de Pinato'ya gittiniz.
Evet, birlikte katıldık.
Ee, programı biliyorsunuz. Ee, gözlemleri nasıl oldu?
Evet.
Yani Türkiye'deki şartlar, orada yapılan çalışmalar.
Ya gözlemlerimiz şöyle, e, Avrupa standartlarını yerinde görmek e, güzel oluyor. E, teknik anlamda birçok şeyi gördük zaten. E, diğer sosyal anlamda da e, çok büyük katkısı oldu bize. E, bu sunum kapsamında yine başka ülkelerin projelerini de gördük. Onlar da e, güzel sunumlardı. Onların sonra geldik kurumumuzda tekrar anlattık yetkililere gördüklerimizi. Güzeldi, keyifliydi. Motive etti bizi açıkçası.
Tam onu soracaktım. Hem motivasyon hem de yapılabilirlik adına bir şeyler kattığını tabii söyleyebiliriz diyorsunuz.
Tabii, evet.
Bu e, ilk programın başında e, sormuştum size. Yatırım izleme e, sorumluluk sahası. Sizde eski e, bu dönüşüm olduğunu, özel idarenin e, daha ziyade doğal kaynaklar e, ve maden sahalarıyla ilgili. E, bu gözle baktığımızda sizin sorumluluk alanından Manisa e, hangi konumda? Yani potansiyel olarak
Şimdi, şimdi şöyle, yani biz e, doğal kaynaklar olarak zaten Ankara'daki kurumlarla çalışıyoruz.
maden sahası ve enerji sahası olarak.
M T A ile, de, e, bunun yanında MAPEG, Maden ve Petrol e, Genel Müdürlüğü ile falan istişare şeklinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Zaten işler de o şekilde yürüyor. Yani tüm sahalardan onların da haberi var, bizim de haberimiz var. Fakat e, burada şöyle bir ayrım var. MAPEG e, bizim bu bölgedeki e, bir A, iki A, üç A, dört A maden yataklarından e, iki A, üç A ve dört A maden yataklarının asıl sorumlusu. bir A'nın sorumlusu ise bizim valimiz. Yani kum çakıl bir A grubu kum çakıl ocakları.
bir A deyince biraz açabilir miyim? Hı.
Bunların ruhsatlandırılması, denetlenmesi hepsi bizim kurumumuz tarafından yapılıyor. Diğer grupların da e, incelemeleri MAPEG tarafından yapılsa da yine bizim maden mühendisi arkadaşlarımız e, bu sahaları birebir kontrol ediyorlar. İşte mermer yatakları, altın yatakları vesaire bütün yataklardan da yine bizim kurumumuz sorumlu. Yani en azından denetim kısmında.
Bunun haricinde biz jeotermal kısmına bakıyoruz. Bizim alanımız o. Jeotermalde neler var? Bir kere elektrik santralleri var. Şu anda on beş e, tane kurulu e, santralimiz var. on altısı da on on beş gün önce devreye girdi. Yaklaşık dört yüz megawatt elektrik üretiyor bu santrallerimiz. E, bunun haricinde seralar, e, yine sıcak suya dayalı seralarımız var. yedi yüz dönüme yakın sera var Manisa bölgesinde. E, doğal mineralli sulara yine bizim kurumumuz bakıyor. Ayrıca kaplıcalara da yine bizim kurumumuz bakıyor. Yani bunun denetlemesi, sürdürülmesi bizim sorumluluğumuzda. Bunların ruhsatlandırılması da bizim sorumluluğumuzda. Yani jeotermal kısmının ruhsatlandırılması da yine MAPEG'le birlikte olsa da onların sorumluluğu da bizim kurumumuza ait.
Tabii geniş bir sorumluluk alanınız var.
Manisa genelinin, bölgenin tamamı bizim sorumluluğumuzda.
O zaman ilçelerde birim yok benim anladığım kadarıyla.
Yok.
E, tamamen buradan e, sorumluluk sahası geniş, e, tesis e, fazla.
Tamamen biz gidiyoruz arkadaşlarımızla. Çok geniş, evet.
E,
Jeotermal anlamda bayağı e, potansiyeli yüksek. Aydın'dan sonra ikinci sırada Türkiye'de. Manisa ili.
tam ben onu size e, soracaktım. Bu jeotermal benim bildiğim bir beş altı sene önce bu kadar yoğun değildi. Yani bunun seyri nasıl gelişti?
Evet.
Yani YİKOB kurulduktan beri bu sorumluluk sizdeydi zaten.
Yok. Evet.
Evet. E, şöyle gelişti. Zaten öncesinde yapılan jeotermal çalışmalar e, ilk Denizli e, ilinde başladı. Kızıldere sahasında. E, M T A ile birlikte başladı. Sonrasında yine diğer büyük kurumlar T P A olsun, M T A olsun yine devam ettiler çalışmalara. Tabii bunların işte kanun yönetmelik e, safhası iki bin sekiz iki bin on yılları e, sırasında başladı. O sırada işte tekrardan özel sektörü ruhsatlandırma şeklinde bu ruhsatlar verildi. Özel sektör de devreye girince e, bu sefer çalışmalar hız kazandı tabii. E, iki bin on yılından sonra özellikle çok jeotermal e, derin kuyular açılmaya başlandı. Enerjiye teşvikler de başladı.
Teşvikler de bunda herhalde etkili.
Kanun yönetmelik de bunlara yönelik hazırlandı zaten. E, bu şekilde hız kazandı sektör ve daha çok enerjiye yönelik e, ilk etapta başladı.
Elektrik enerjisi.
Sonrasında daha düşük potansiyelli olan sahalarda e, seralar kurulmaya başlandı. Yani şöyle söyleyeyim, yaklaşık e, yüz elli, yüz kırk yüz elli derece civarında işte enerjiye yönelik bir akışkan e, potansiyeliniz oluyor. Aşağısında seksen yüz derecelerde seraya yönelik kullanım olabiliyor. Bunların yanı sıra yine vatandaşın işte kullanabildiği konut ısıtmalar var. E, bizim ilimizde de Salihli'de var.
E, yaklaşık sekiz bin konut civarı bir e, konut ısıtılıyor jeotermalle. E, bu şekilde.
Bu belediye mi, gelir belediye mi kalıyor? Yani bu belediye tarafından mı yapılıyor?
E, geliri şöyle, ruhsat sahibi sahilde e, belediye. O yüzden hani jeotermal e, geliri o ısıtma üzerinden gelen gelir onlara geliyor. Ama bunların e, sonrasında gelen gelir yine işte bizim valiliğimize, bizim kurumumuza, evet belli bir oranda bize geliyor.
Belli bir oranda.
Bizden de işte bakanlık düzeyinde evet e,
Yüzde bir kadar.
Lütfü Bey, bu e, jeotermal enerjinin söylediğim gibi fazla uzun değil.
dağıtılıyor.
Yakın bir geçmişi var. Özellikle Alaşehir'de diyebiliyorum ben.
Salihli Alaşehir bölgesi daha yoğun.
Evet. Enerji sınıflandırmasına baktığımızda hani yeşil, çevre, temiz diye jeotermal enerji benim bildiğim temiz diye sınıflandırılıyor. Ama uygulamada bir takım sıkıntılar, çünkü medyadan görüyoruz. Bu başta ne tür bir sıkıntılar oluyor? Yani işleyiş sırasında.
Şimdi ilk başlarda şöyle sıkıntılar olmuş. E, tabii kuyular, bizim jeotermal anlamda baktığımız kuyular e, minimum bin metre, bin beş yüz metre derinliğinde ve yüksek basınçlı kuyular. Şimdi ilk açıldığı senelerde bunlarla ilgili deneme süreleri içerisinde bu suyu belli bir yerde toplama şansları olmadığından firmalar bunları deşarj etmişler.
Dışarıya.
Belli bir yerden, belli bir süre içerisinde. Fakat daha sonra yapılan denetlemeler, incelemelerden sonra her firma artık kendi havuzlarını oluşturdu. Yani eğer bir, zaten sondaj çalışması günümüzde çok fazla yok eskiye göre. Ama yapanlar da şu anda havuzlarda topluyorlar suyu ve tekrar geriye, reenjeksiyon diyoruz sonra geriye basıyorlar. Bunun haricinde biz bölgede e, kanallar ve nehirlerde Alaşehir sahilli bölgesi ve Turgutlu bölgesi için bahsediyorum. İzleme istasyonları kurduk. Uzaktan izleyebiliyoruz. Kayıt altına alabiliyoruz. on, on iki, on dört tane şeyimiz var. E, C T D diver'ımız var.
İzleme istasyonu.
Biz bunları internet üstünden sürekli kaydederek izliyoruz. Neyi izliyoruz? Su seviyesini izliyoruz. E C'si yani elektriksel iletkenliğini izliyoruz. İçindeki madde miktarını. Ee, bir de sıcaklığını izliyoruz. Bunlarda anormal bir değişiklik olursa hemen gidip olaya müdahale etmeye çalışıyoruz. O anlamda o ilk o vahşi jeotermal dönemi şu anda yok. Biz kontrol altında aldık büyük e, ölçüde.
Kontrolün faydası oldu o zaman.
E tabii e, suyu da zaten yani firmalar da artık o bilince erişti. Çıkardıkları suyu salmak gibi niyetleri yok. Bunları tekrar rezervuara geri bassınlar ki bu döngü devam etsin. Çünkü iletişim suyla oluyor.
Evet.
Böyle olunca da artık eskisi kadar bir e, kaçak olayı günümüzde yaşanmıyor. Çok çok e, şey e, elzem konularda, bazı ekstrem konularda olabilir ama biz çok şu anda Allah'a şükür yaşamıyoruz öyle bir sıkıntı.
Ekstrem değil.
Bir de bizim ilimiz biraz avantajlı bu konuda. Aydın'da e, çalışmalar daha önce başladı ve daha hızlıydı.
Orada daha kontrolsüz ve kaçak şeyler olabildi. E, oradan çıkarılan dersler biraz bizim ilimizde kullanıldı açıkçası.
Oradaki deneyimler burada.
Deneyimler, evet, burada biraz daha temkinli, tedbirli olmaya e, itti bizi. O anlamda biraz şanslı Manisa.
Üretilen enerji e, kapasitesi olarak sanırım on dört santralden bahsettim.
dört yüz megawatt kapasitesi var.
Evet.
Genel potansiyel,
Genel potansiyel çok daha fazla ama tabi bunlar için araştırma, geliştirme, yeni kuyular açma, yeni teşvikler ortaya çıkması lazım.
yani öyle bir veri var mı? Yani genel
Tabii ülke genelinde bin sekiz yüz megawatt elektrik civarında.
Manisa olarak
Manisa olarak da dört yüz megawatt elektrik
bayağı bir yüksek.
Ürettiğimiz şey, daha da kapasitemiz var.
e, yüksek. Evet. Aydın'dan sonra ikinci sırada oluyor. E, bu şekilde.
Şimdi tabii e, yavaş yavaş artıyor bunlar. E, sahalar, sondaj kuyuları. İleride e, bunların nereye doğru? Şimdi şu anda yoğun olarak Alaşehir'de biliyoruz, Salihli'de biliyoruz. Mesela diğer bir Aydın tarafına veyahut da Manisa merkeze yakın böyle bir genişleme potansiyel sahası var mı?
Şimdi, şimdi mesela şöyle e, enerjiye yönelik e, olan kısım Alaşehir sahili ağırlıklı, Turgutlu'ya kadar uzanabilir ucu. Fakat daha düşük sıcaklıklarda mesela Kula bir şey, e, örnek. E, Kula bölgesi genç volkanizmanın olduğu bir bölge ve daha çok yetmiş seksen derecelerde sığ jeotermal var.
Hmm.
Mesela orada en son Kula Belediyesi tarafından elli dönümlük bir sera yapıldı ve işletiliyor şu anda. Bu ve benzer bölgelere ayırabiliriz. Yani işte bu bölge elektrik santralleri için olabilir, bu bölge seralar için.
Enerji.
Konut ısıtması devreye girmesi çok önemli aslında. Bu bölgelerde bu çalışma daha tam verimli bir şekilde yapılmıyor. Yani Turgutlu, Manisa bölgesinde, Yuntdağ bölgesinde de böyle çalışmalar yapılırsa.
İşte ben onu da soracaktım. Siz konuyu açtınız. Bu e, Salihli örneği var. E, diğer Alaşehir veya diğer e, Turgutlu, diğer ilçelerde böyle bir potansiyel var diye biliyorum. Yani bunun uygulamasına yönelik bir projelendirme veya düşünce var mı?
Vallahi bununla ilgili M T A'dan geldiler, beraber arazileri dolaştık ısıtma ile ilgili. Ee, onlar da çeşitli çalışmalar yapıyorlar. Fakat bu, bu bildiğiniz gibi çok kolay yapılacak bir işlem değil, maliyetli bir işlem.
Hı hı.
Bölgelerde doğalgazın gelmesi e, bunu olumsuz olarak etkiliyor.
Yavaşlattı.
Yani doğalgaz olmasa belki daha önce devreye girecekti.
Öncelikli olur diyorsun.
Yani bu bölgelerde doğalgaz olduğu için maliyet, tabii onlar bir yatırım yaptılar. Siz aynı yatırım yaparsanız doğalgazdan vatandaşı e, ısıtmaya çekmenin de bir belli bir süresi olacak. Yani bu konuda çalışmalar yapılıyor ama ha daha çok böyle kırsal kesimlere yönelik yapılsa bu çalışma belki daha verimli olacak. Yani var, var.
Ama bu potansiyel var yani.
Isıtmaya yönelik potansiyel var.
Potansiyel var ama tabii bir Alaşehir gibi, işte Salihli gibi diğer ilçelerimize şu an hani belirlenen bir potansiyel yok. O zaman Alaşehir çok bariz bir şekilde potansiyeldi ve e, oraya ciddi bir akış oldu. Yani özel sektör olsun, yine devlet kurumları olsun. Oradaki çalışmalar hızlı yapıldı. Belki işte e, şimdi diğer ilçelerde